Dostlar ya.
Çok romantik seviyor abi.
Bir şey diyeyim, ben de şarkıyı off çekiyorlar.
Ya hüzünlü otuz bir gibi bir şey mi bu? Hani ağlayarak otuz bir bu mu oluyor tam?
Tam olarak oluyor abi.
Yok bende olmuyor mesela, düşündüm.
Selamın aleyküm abim, nasılsın yaran nasıl?
İyi hamdolsun çok şükür. Amına koyayım senin ya.
Reis diğer yayıncılarla Valo veya C S G O maçları ne zaman yapabilirsiniz?
Tatilden dönmem lazım hocam. Şu ara mental olarak gerçekten iyi değilim. Siz de farkındasınızdır zaten. Daha denize ayağımızı sokamadık. Çalıştık. Babayı kaybettik. Ee, şu ara zaten biraz frenleri, yani beni gerçekten uzun zamandır izleyen insanlar şu an benim frende, rolantide e, olduğumu farkındalardır zaten. Bir tatile gidip bir on gün kafayı boşaltmam lazım. Ondan sonrası. Yani şu an ne yayınlara bastırıyorum, karanlık ekran story atıp yayınlara giriyorum. Ne Instagram'a story atıyorum, ne Twitter'da öyle çok takılıyorum. Şu an tamamen rolantideyim yani. E, tatilden dönünce inşallah.
Gözleri kapayın.
Evet beyler.
Kapadım.
Selamünaleyküm. Bak izle izle.
Ananı sikeyim.
Ne olur bu Gökhan demeyin ya.
Gökhan abi.
Ya hocam sen lanetlendin mi ya kral?
Güzel.
Tamam.
Senin ben ananı sikeyim orospu çocuğuna bak be.
Garip olayları bunun başına geliyor ya.
Ha.
Amına koyayım he. Yani amın düdüğü. Yani burnum akıyor ya. He. Yani yapacak bir şey yok. Direkt.
Ha.
He.
Ya amın düdüğüne bak bak.
Artık yapacak bir şey yok beyler. Yüce
Hadi be oğlum dön tatilden, özlendin amına koyayım senin.
Rabbime sığınarak Yüce Rabbime sığınarak şöyle bir şey yapacağız abi.
Allo baby, kilo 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 indi şimdi.
Ya Dolunay amına koyayım senin. Sen evli barklı adamsın ya. Allah belanı vermesin senin.
Vallahi dostlarım. İnan çok güzel gece.
Sonra diyor ki ben bir şey yapmadım, Twitch beni banladı diyor amına koyayım ya. Bu arada dümdüz duruyordu ha. Neyse.
Kamera.
Ya ben
Kanka, rampa arabası aldım. Orospu çocuğuyum şu an.
Kanka bu ne, golf arabası var amına koyayım.
Abi.
Bak yanındaki herkes sağdan gidiyor salak kızım. Salak! Salak! Ama sen
Ama sen.
Sana ehliyet veren memurun da amına koyayım.
Bir şey yapacaksan Sen eğer benim aşkım sense, eğer ki benim bebeğim sense.
Abi öyle bir attım ki. Allah.
Ahmet Ataberk abi yerine ananı
Oğlum yüksek geldi lan.
Şöyle bir saniyelik bir şey
Oğlum ben kime
Gece uyuyamadım ya.
<laughs> Ananı sikeyim ya.
Burnum kaşınıyor. Ananı sikeyim, burnum kaşınıyor. Ya şimdi burnumu kaşırsam adam çıkarsa önüme o sırada. Ya burnumu kaşımazsam, tam böyle adamlara yaklaşmışken burnum kaşınırsa, burnumu kaşımak zorunda kalırsam ve burnumu kaşık adamı öldürürse beni.
Yok amına.
Ya burnumu kaşımda ölürsem?
Bir düşman kaldı.
Yalan.
Kaşıyabilirim.
Son yalan.
Yalan evet.
He. Kaybaban. Kaybabam. Kay kay kaynana kaybaba.
He.
He. Ne geyi lan? Oğlum adam gay olsa karımı doğurur muydu? Amın düdüğü. Üç tane kızı var adamın. Kırrek.
He.
Direkt.
He geliyor.
Abi merhaba, seni gerçekten abim olarak gördüğüm için söylemek, fikir almak istedim. Babamın fiziksel rahatsızlığı olduğundan çalışamıyorum.
Dostum devamını atmadın herhalde. Değil mi? Ya da çok yazdın herhalde.
Geriye bir dönsene. Bak tünelden kim girdi şu an?
Eray Sikeceğim ama bak.
Oğlum şeyden de yani Rakı Kemal'e benziyor ya chat. Onun anladınız değil mi siz o şakayı? Hani Kemal. Allah'ım yarabbim.
Oğlum Ataberk abi niye var?
Niye Orospu çocuğu. Sen adama sen
Ataberk abi var ya seni sikecek ha.
Sen Ataberk Doğan'ı niye mezettin lan?
Sikeceğim ama bak.
Oğlum şeyden de yani Rakı Kemal'e benziyor ya chat. Onun anladınız değil mi siz o şakayı? Hani Kemal. Allah'ım yarabbim.
Oğlum Ataberk abi niye var?
Orospu çocuğu. Sen adama sen
Ataberk abi var ya seni sikecek ha.
Sen Ataberk Doğan'ı niye mezettin lan?
Sikeceğim ama bak.
Cevabı yok mu kral?
Yok. Konuşursam ağır konuşurum.
Hocaya bugün meczup olarak görüyoruz.
Hocayı bugün, Eray'ı bugün meczup olarak görüyorum. Konuşursam ağır konuşurum. Haklı ama eskidi o meme.
Benim iki çift lafım var abi.
Yo eskimedi bu arada.
Buyur kardeşim.
Söyleyebilir miyim?
Evet.
Ya orospu çocuğu yapma.
Abi ben otokatı yiyeli on on beş yıl oldu, ben bütün hayatımda babasız büyüdüm.
Yapma, yapma. Ya.
Donate geldi amına koyduklarım. Haklısın Fatih, ne diyeyim ki bu konularda insan kitleniyor yani. Keşke bir şey yapabilsem geçse.
Eray'a verecek tek bir cevabım var. Barbaros! Barbaros!
Sıfır o hakem modu değil, FIFA yirmi dörtteki hakem gözünden
Efendim?
Patlat!
kamera olacak, serbest vuruşlarda köpük sıkarken kart gösterirken gözünden olacakmış kamera.
Patlat! O hakem modu değil, FIFA yirmi dörtteki hakem gözünden kamera olacak. Serbest vuruşlarda köpük sıkarken kart gösterirken. Ha, güzel mevzu.
Abi abi Barbaros'a bastılar duymadım, Allah belanı versin dedi bir arkadan.
Hı.
Mikrofonu kapadı gitti.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ediyorum yakalamadın mı sen orayı?
Yok, klip atsanıza.
Anlık oldu.
Baksana.
Klip atın.
Abi büyük ihtimalle kapattın o esnada sen.
Bakıyorum abi bir dakika. Allah belanı versin diye bağırdı bildiğin.
Annen mi?
Babası babası benden.
Abim amına abim amına.
Bu ne?
Abisi abisi.
Arkadaşlar basıyorum basıyorum. Shift W her şeye basıyorum. Dümdüz iniyor amına koyayım. Hiçbir şey değişmiyor.
Mert abicim. Hadi.
Oh.
Hadi Mert atla.
Hepimiz aynı yerdeyiz artık.
Oh iyi oldu. Ben boş çok diye çok üzülmüştüm.
Evet, evet. Artık en yukarıda benim artık.
Abi.
O çok
Donate gel şey link geldi de bir kesit bizde hiçbir alakası yok amına koyayım.
Yok,
Ben de ses nereden geliyor?
Ben dedim bu ses ben dedim.
Ha, klip aldınız mı? Attınız mı?
Aa bakıyorum da yok orası.
Yok mu?
Erken çekmişsin kendini.
Lan pardon.
Ah benim
tamam, hoş geldin canım benim. Nasılsın bebeğim? Ne zamandır seni arıyorum. Ne olsun? Gel şu köşeye. Soyukasın.
Seni yalarım Mert. Abi hah. Onu onu yavaşça al. Bu lockpick tamam mı? Bununla kapıyı
Ya.
Sana bir tokatacağım.
Bilgisayarı kapat amına koyayım. Bilgisayar verin demek ya. Kim ne izleyecek? Oppenheimer.
Ya.
Abi Allah aşkına şu Gökhan'la bir yayın yap vallahi manyak sarar.
Ben o yaparım.
Playlist'e lütfen.
Tamam e, ben
Yumuşak G yumuşak G yumuşak G yumuşak.
Ne diyorsun?
E, Gökhan Öner'le yayın e, kendisinin kesitini de izledim. E, ben de okeyim yani Gökhan Öner'le e, herhangi bir şey ne isterse yaparım yani. Benim de çok beğenerek izlediğim.
Abi beraber Uber'e çıksanız Amerika'da.
<laughs> Ama orospu çocuğu o kadar değil.
Ya da- Ya da Türkiye'de çıkın amına koyayım, dayak yiyin taksiciler.
Var ne ya, ne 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 sarar
Bu abi bakayım klibe. Aa, Barbaros baban mı bu?
Abim amına koyayım.
Allah belanı versin.
Ah be oğlum.
Barbaros.
Çok işten etti tutacak amına koyayım.
Ağladı.
Çok işten etti.
Allah belanı.
Kanka ben
Neye kızdı ki bu kadar?
Deadlock ben ananı sikeyim, ben Jet'e yüz yirmi vurmuşum. Çok özür dilerim ya. Oğlum ağlama tamam.
Eder abi eder. Sıkıntı yok, ben bunu iyileştiririm şimdi. Hastaneye döverim.
Eray.
Hadi iyileştir iyileştir.
Kılıçlar çekildi, haberin olsun he.
Ne oldu?
Görmeyeyim dokuz on yaşında gülen bir çocuk Eray mı izliyor diye pat yapıştıracağım bundan sonra. Kılıçlar çekildi. Duello tabi. Dur, dur Kemal. Dur.
Amına koydum sola altıncıyım ya.
Kodum ki.
Abi sikerim seni.
Ya oğlum.
Şizofren birinci beyler.
Çözemedi. Evet topla o odada doktorumun odasında otuz bir partisi yapacağız arkadaşlar.
Ya şu chatten Emirhan'ı banlayın. Ne yapıyor bu beş yaşındaki çocuk?
Banlandı bile.
Çalkala çalkala sabahtan akşama durmadan darbuka çaldılar. Amcalar tavuşlar levanımı aldılar. Çalkala çalkala sabahtan akşama oradalar orada. Çalkala çalkala darbukaya vur dans edeyim. Çalkala çalkala sabahtan
Kimin şarkısı lan bu, ne kadar güzel.
akşama durmadan darbuka çaldılar. Amcalar aldılar.
Ne güzel şarkı lan bu. Ebo çok iyi bir adam değil, muazzam bir adam. Ben çok seviyorum. İnsan olarak da çok düzgün bir çocuk Ebo.
Çalkala çalkala sabahtan akşama oradalar orada. Çalkala çalkala.
Ama şey, o korona bira içiyor, o ayrı bir mevzu.